Ali abi! Ali abi, sen beni tanırsın aslında. Bana yedi bela Arnavut Recep ama şimdi adımız Topal Recep'e kaldı. Abi hani ya müsaade edersen seninle biraz konuşabilir miyim abi be? Bana bu müsaadeyi ver abi be!
Merhaba. Merhaba. Şeytanınız bol olsun.
Sağ ol abi. Senden daha büyük delikanlı tanımadım abi. Allah'ıma sendeki yürek hiç kimsede yok abi. Bir emrin olursa hazırım ben baba. Baba emrin olursa yanına takılayım.
Adam kulübü kurdu, kulübe aidat diye etrafa araca kesiyorlar. Çocuklara da sigara işi.
Büyük oyun oynanıyormuş yukarıda. Hacı Ali'nin ödenmeyen bir senedi varmış 5 milyonluk, almış parayı. Faizini de.
Buyurun, birini mi aradınız?
Ali abim burada mı? İçeriden yeni çıktık da iş arıyoruz.
Geçin şöyle.
Sağ ol.
Geçin şöyle.
Sağ ol. Merhaba baba.
Merhaba baba.
Merhaba.
Baba, hapisten yeni çıktık da bir emrin varsa baba.
Öldüreyim mi lan? Topal! Topal! Polise ne söyleyeceklerini anlat!
Polise ne diyeceğinizi biliyor musunuz?
Dağılın! Dağılın! Dağılın diyorum!
Bu arkadaş benim anama avradıma küfür etti memur abi. Ben de dayanamadım, silahı çekiverdim abi. Gayem öldürmek değildi tabii.
O silahı çekince tabii ben de asıldım. Cezam neyse razıyım memur bey.
Doğru söyleyin yoksa fena olur.
Vay, artık maliyeci oldun ha?
<laughs> Yok abi, daha hesap uzmanlığı imtihanına girdim sadece. Kazanırsam belki Leman'la nişan yapacağız. Ali abi, Şehnaz seninle görüşmek istiyor. Onu da isteyip duruyorlar.
2 gün sonra söz keseceğiz. Beni yıllarca oyaladın. Evlenemem ne demek? Ya beni vururlarsa ne demek? Benim de kaç yılım gitti!
Namlı bir kabadayı olmak ne demek biliyor musun? Namını korumak için sürekli tetikte olmak ne demek biliyor musun?
Bırak silahını, gidelim buralardan.
Bırakamam, çok yol aldım. Bundan sonra ben silahıma mecburum.
Mecbursun! Ben de seni beklemeye mecburum, değil mi? Değil mi? Bizim sevgimizde tezahürat yoktur. Bizim sevgimiz nahburdadır desene!
Çok sevindim hayatım hesap uzmanlığını kazandığına. Beni hemen iste, tamam mı?
Tamam yavrum, merak etme sen. Biliyor musun, çok zengin olacağım.
O maaşla mı?
O maaşla tabii. O maaşla sana neler alacağım. Her şeyi, her şeyi.
Zurni'yi ara, iyi bir karı göndersin.
Kimi gönderiyorum evladım? Geçen gün gönderdiğim olur.
Intex'ten gelecek yeni sigara için herkes ne kadar para koyacağını söylesin.
Benden 20 milyon.
22 milyon.
30 milyon. 25.
Benden de 25.
30.
35.
Benden de 50. Topla bakayım Karslı.
237 milyon.
Baba, Elazığ'dan Sefir Ali afyon sakızını işleme göndermiş.
İyi.
Adana'dan Pehlivan Halil 100 bak sigara istiyor.
Erenköy'deki depodan gönderin. Para da almayın.
Baba, bir de bu Kadırgalı Ali'nin daveti var açılış için.
Kimdir, tanır mısınız?
Kulağıma gelenlere göre bugüne kadar ufak işler yapmış. Sigara, ufak oyunlar ve bağış. Şimdi de Rami'de hale girmiş. Ne diyorsun Arabasan?
Önemli değil. Bir kulağını çekerim.
Açılışa gidecek miyiz peki?
Ben korktu kaçtı dedirtmem. Bir de göreyim şu delikanlıyı. Peki, siz de gelecek misiniz?
Ben geleceğim.
Ben de.
Ben de.
Ben de.
Oku davetiyeyi.
Ayın 27'sinde saat 20.30'da Şöhretler Kulübü'nün açılışında sizleri de aramızda görmekten kıvanç duyarım. Ali Silvan.
Hoş gelmişsiniz. Siz de hoş gelmişsiniz.
Hoş geldiniz. Hayırlı olsun. Karslı Erol.
Ömer Lütfü, hayırlı olsun.
Sağ ol. Buyurun. Merhaba beyler.
Merhaba. Merhaba.
Hoş gelmişsiniz.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hayırlı olsun. Tutal.
Ali Silvan.
Osman ağamızla da burada Karadayı.
İçeri girelim.
Buyurun. 17.500.
Hoş gelmişsiniz.
Ali Silvan.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam, hoş geldiniz.
Bir şey arzu eder misiniz, yemek, içki?
Viski.
Şansa bak.
Şeytanınız bol olsun ağalar.
Sağ ol.
Sağ ol.
Bir dakika Ali Silvan. Arap Hasan seninle görüşmek istiyor Ali Silvan.
Ne görüşecekmiş?
Bölgesine tecavüz etmişsin.
Babasının bölgesi miymiş?
Görüşmeye gelecek misin?
Nerede? Ne zaman?
Tarafsız bir bölgede. Benim bölgem iyi mi?
Olur.
Yerini bildiririz.
Ali abi telefon.